Halı saha maçında kan aktı. Gençlerden biri başından vuruldu, diğerinin dili tutuldu. Bağcılar'da halı saha maçında yaşanan gerginlik soyunma odalarına taştı. Silahlı bir genç, gruptakilerden birini başından vurdu, diğerinin korkudan dili tutuldu. Bağcılar'da halı saha maçı sonrası çıkan sözlü tartışmada bir kişinin silahla ateş etmesi sonucu, Mücahit Yüzüncü başından, Batuhan Y. B. ise baldırına isabet kurşunlarla yaralandı. Olay anında şoke olan Ahmet H. Y. isimli şahsın ise dili tutuldu. Silahlı kavga sonrası saldırganlar kayıplara karışırken soyunma koridorundaki silahlı kavga anbean güvenlik kamerasına yansıdı. Olay, saat 22.00 sıralarında Bağcılar Güneşli Mahallesi 1245 sokak üzerinde bulunan halı sahada meydana geldi. Edinilen bilgiye göre, henüz belirlenemeyen bir nedenle halı saha maçı yapan iki grup arasında sözlü tartışma yaşandı. Maçın bitmesiyle birlikte soyunma odalarına taşan tartışmada karşı gruptan bir kişinin silahla ateş etmesi sonucu, Mücahit Yüzüncü başına, Batuhan Y. B. isimli şahıs ise baldırına isabet eden kurşunla yaralandı. Olay anında soyunma odasında bulunan Ahmet H. Y. isimli şahıs ise olay nedeniyle şoka girdi ve dili tutuldu. İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Polis ekipleri halı saha çevresinde geniş güvenlik önlemi alırken yaralılar ambulansla hastaneye kaldırıldı. Başına isabet eden kurşunla yaralanan Mücahit Yüzüncü yoğun bakıma alındığı ve durumunun ciddi olduğu öğrenilirken baldırına isabet kurşun isabet eden Batuhan Y. B'nin ise durumunun iyi olduğu ve hayati tehlikesinin olmadığı öğrenildi. Olay anında şoka giren Ahmet H. Y. isimli şahısın ise dilinin tutulduğu ve hastanede tedavisinin sürdüğü öğrenildi. Olay yeri inceleme ekipleri, halı saha ve soyunma odasında incelemelerde bulunurken olay sonrası kaçan saldırganları polis ekiplerinin kameralardan tespit ettiği ve ara çalışmalarının sürdüğü öğrenildi. Görüntülerde, soyunma odalarının olduğu koridorda bir grubun soyunma odasının kapısında tartışma yaşadığı ve bir kişinin silahla soyunma odasının içine ateş açtığı görülüyor. Ekiplerin olayla ilgili çalışmaları sürüyor.